Misafir ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün kim gelecek? Benim çok yakın arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım. Adını kalbime yazdım dizisinde arkadaşım Mine gelecek. Biz hep söylediğimiz gibi sadece misafir ağırlıyoruz. Bir program yapmıyoruz. Geldi. Şimdi misafirimizi görüyoruz. Sarışın, güzel, renkli gözlü, deli mi deli. İşte karşınızda Mine. Merhaba. Hoş geldin.
Yavrum. Hoş bulduk.
Geç bakalım içeri.
Ne güzel. Ay. Sertan ne güzel burası.
Şunu bir tut. Düşürme. İstediğin yere koyabilirsin.
Aa, o zaman biraz megalomanlık yapayım mı?
İstediğin yere. Yap yap.
Beni görsün.
Şımar şımar. Bir talk show yapmıyoruz biz. O rahatlıkta ol lütfen.
Ha.
Ayaklarını uzatabilirsin, telefonu çalabilir, sigara içebilirsin.
Tamam.
Her şeyi yapabilirsin. Mine benim adını kalbime yazdım.
Buldum.
Mardin'de birlikte 7 ay kadar çalıştığımız hem otel arkadaşım hem dostum, sırdaşım, arkadaşım yani.
Canım.
Çok severiz birbirimizi. Onu da konuk etmek istedik bugün.
Evet.
Çünkü muhabbet etmek istiyoruz. Şimdi Mine. Fark ediyorum şu an çok heyecanlısın.
Tamam. Tamam.
Sakin ol. Sana çok zor bir soru soracağım. Ailenle inanılmaz yakın olmana rağmen hep tek başına ayakta durmaya çalışan bir kadınsın.
Evet.
Adeta olmayın yanımda. Ben her şeyi kendim yaparım. Ben bırakın, beni ayaklarımın üstüne bırakın diyorsun. Çok zor zamanlar yaşadığını da biliyorum bazı dönemlerde.
Hı hı.
O dönemlerde bile olmadın. Bu kadar güçlü bir kadın olmayı nasıl başarabiliyorsun?
Yani aslında herkes bana çok güçlü bir kadın olduğumu söylüyor ama sıkıntı galiba şurada, ben çok güçlü bir kadın olduğumu pek hissetmiyorum. Ve zaman
Güzel bir kadın olduğunu hissediyor musun?
zaman zaman.
Tamam, aldık cevabımızı.
<laughs> Yani aileme neden hep dur diyorum?
Devam ediyoruz.
Çünkü 11 yaşında konservatuvar kazanıp aileden ayrılınca bir evin içinde hiçbir zaman bir aile kavramını yaşamadığım için kendi kendime kalmak bana aidiyeti hissettiriyor. Fakat güçlü olmaya çalışıyorum sadece. O da galiba benim, hani insanlar kendini korumak için bir takım kaslarını geliştirirler hayat içerisinde. Benim bu da zihin kaslarımı geliştirmeme neden oldu sanırım. O yüzden de güçlü görünmeye çalışıyorum, güçlü olmaya çalışıyorum, korumak için kendimi belki. Belki bu da gereksiz, bilmiyorum. Ama çok güçlü bir kadın olduğumu düşünmüyorum Sertan.
Hatun direkt şeye girdi abi, derin konulara girdi ama bu öyle bir kızdır. Yani birden böyle derin konulara girip birden burada kalkıp dans edebilir. O yüzden ne yapacağı belli olmaz. Mine öyle bir kızdır. Tanısanız çok seversiniz. Yani dediği ağzındadır. Yüreğinde ne varsa çat diye herkesin suratına söyler. Bu yüzden hiç üzüldüğün oldu mu?
Evet, çok oldu aslında. Çünkü yani bence yani benim yaptığım da ne kadar doğru bilmiyorum ama bazen düşündüğüm şeyi hiçbir filtreye koymadan konuşuyorum. Ama niyetimde kötü niyet yok. Fakat bu karşı taraftan niyetimle alakalı bir kötü niyet algılandığında ben biraz kırılıyorum, üzülüyorum ve yanlış anlaşıldığımı düşünüyorum. Bu da Beni kaybetmiş hissettiriyor.
Beşiktaş'tan vazgeçmiyorsun.
Evet.
Niye?
Niye?
Niye? Yani çünkü adaya gittin bir ara.
Çünkü
Adada yaşamayı denedin.
tabii nefese girince oldu.
Oldu mu? Oldu mu?
Bir yere kadar.
Tamam, bir yere kadar. Sonra yine döndün döndün yine Beşiktaş'a döndün. Neden?
Birçok yer gezdim ben İstanbul'da. 9 tane ev değiştirdim.
Maşallah.
Sürekli evlerde aradım kusuru. En sonunda da kendimi <laughs> kusurun kendi olduğumu <laughs> gördüğümde ve kendime sahip çıktığımda hikayeyi başladığı yere döndürmek ve sevdiğim yerin, ait olduğum yerin, memleketim olan yerin, ailemin yaşadığı yerde değil, Beşiktaş olduğunu fark ettim.
Kusurun kendinde olduğunu gördüm. <laughs>
Sonra gezi olayları falan oldu. Biz de dedik ki semt bizim, aşk bizim.
Ey helal olsun.